Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Bugün istek üzerine bir açılım olacak bu. Çok istenilen bir açılım. Bana yazıyorsunuz. Çok teşekkür ederim yorum yazan herkese de. Bugün aklınızdaki, kalbinizdeki kişi sizin kaderiniz mi? Kadersel bir kavuşma var mı bu kişiyle? Böyle bir açılım olacak. İstek üzerine bir açılım bu. Bakalım bugün benle kimler uyumlanacak arkadaşlar? İnşallah ben de sizin adınıza, kolektif adına niyetleneceğim. Bakalım karşınızdaki, aklınızdaki kişiyle ilgili bir kadersel bir süreç var mı aranızda? Yoksa siz mi sadece böyle hissediyorsunuz? Bakalım kartların bugün mesajı bize ne olacak? Enerji kartlarını Katina ile kullanacağım. Yine melek kartlarını kullanacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım bakalım nasıl bir süreç var önünüzde. Kadersel olarak bir kavuşma var mı? Ben de sizin adınıza, kolektif adına niyetleniyorum. Hadi bakalım. Başlayalım Katina ile beraber kartları hazırlamaya birlikte. Siz de odaklanın arkadaşlar lütfen. Hani karşınızdaki, aklınızdaki kişiye bir zorlu bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Biraz gitmeli gelmeli bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Kadersel kavuşmalar, kadersel ilişkiler, ruh eşi bağlantıları biliyorsunuz çok zorlu. İki tarafın da hayat çok farklı ilerliyor olabilir ama hani biraz kavuşmak, engellere takılıyor olabilir. Bakın böyle bir ilişki mi sizinki? Bir başlayalım bakalım. Bugün kartlar bize ne söyleyecek? Zamansız zamana niyet ediyorum arkadaşlar kartları. İlk önce kartları kestiğim yerde enerji başlar benim için. Aslında özel açılımlarımda da öyledir. Özel açılımlarım hani ilişki açılımıysa mutlaka Katina açıyorum. Katinasız bir ilişki açılımı düşünmüyorum zaten, düşünemem. Şimdi evet arkadaşlar, duygu ve mantık arasında gidip gelinen bir ilişki bu. Yani iki tarafı da zorlayan, iki tarafın da şartlarını zorlayan bir ilişki bu. İki taraf bakın bazı bağlantıların içinde olabilir. Yani evlisinizdir, belki boşanma sürecindesinizdir, boşanamamışsınızdır. Ya da engeller vardır arada. Ya da evliliğe giden bakın bir dönemdeydiniz ama birden aranızda böyle bir hani aniden bir şey girmiş olabilir. Ama ciddiyete giden ya da ciddi başlanmış bir ilişki olabilir bu. Herkes kendi senaryosuna göre algılasın. İki taraf da evli olabilir, bir taraf evli olabilir, üçüncü kişi olabilir, bir aile engeline takılmış olabilir. Yani enerji olarak hissettiğim bu. Ama arada iletişim zaman zaman kopuyor, iletişim zaman zaman oluyor. Yani bir gitmeli gelmeli biraz süreci uzun bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Ya da biraz hani bu kopmalar, gelmeler, gitmeler, bir küs, bir barışık bir ilişki içerisinde de olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Katina bize ne söyleyeceksin? Kadersel bir ilişki mi bu? Ve böyle bir kavuşma olacak mı? Süreçte bizi ne bekliyor? Şimdi şöyle ayıralım kartları.
Karşınızdaki kişiyle aslında şöyle diyebilirim. Beraberken her şey çok yolunda. Sizin ilişkiniz hep üçüncü kişiler ya da üçüncü durumlar yüzünden böyle bozuluyor ya da aranızda böyle bir nifak tohumları giriyor olabilir arkadaşlar. Ama birlikteyken hem çok güzel bir arkadaşsınız hem çok sırdaşsınız. Belki birbirinize çok zamanda destek oldunuz. Hep böyle birbirinize karşı özverili davrandınız ama biraz zorlayıcı bir ilişki bu. Yani bu ilişki evet çok zorlayıcı iki taraf içinde biraz böyle nasıl diyeyim? Yani zorlayıcı ilişkiler belki de zaten kıymetli oluyor. Hani ben birini severim, sen beni seversin. Böyle bir ilişki değil. Yani biraz şartlar sanki engellere takılmış zorlu bir ilişki var. Arada bir yaş farkı da olabilir arkadaşlar. Yani herkes tabii kendi senaryosuna göre algılasın şimdi konuları. Bir de enerji kartlarıyla. İlk önce enerji kartlarını açalım. Çok da döküldü, o yüzden hepsini almayacağım. Enerji kartlarıyla da başlayalım bakalım. Melek kartlarını en son kullanacağım. Hani bu dönemde bizim ne yapmamız gerekiyor? Beni dinleyen taraf nasıl bir süreçte nasıl bir davranması gerekiyor diye soracağım kartlara. Onu en son açacağım arkadaşlar. Şimdi enerji kartlarından başlayalım bakalım. Bizim ne bilmemiz gerekiyor? Karşımızdaki kişiyle bizim bir kadersel bir bağlantımız, bağımız var mı? Ve bir kadersel kavuşmamız olacak mı? Şimdi tamamen karşı tarafın bir enerjisine girelim. Zihni, kalbi, duyguları ve eylemi ne olacak diye en son kartları da eylem olarak alacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle, masa o kadar dar ki şey yapamıyoruz ama görmenizi istiyorum. Hani seçerken ben kartları şöyle bir koyacağım, sonra üstten alacağım kartları tekrardan. Enerji kartlarına başladık. Şöyle bir çekeyim de siz de görün. <clears throat> Katina'yı da üstüne çekelim. Katina bakalım bize ne söyleyecek. Karşı tarafın belki karakteriyle de ilgili bir hani bize kişilik analizi de verebilir. Katina. Katina çok yanılmaz zaten Katina. Biraz ağır bir enerjisi var. Hadi bakalım. Katina'yı da aldık. Şimdi şöyle bir Katina'yı ayıralım. Eğer hani bana kartlar tam bir şey vermezse sonrasında tekrardan kart seçeceğim arkadaşlar. Bu 3 son 3 kartları eylemsel bir planda nasıl bir süreç var diye izleyeceğiz, bakacağız. İlk önce güncel enerjisi, düşüncesi, duyguları ne durumda diye bakacağız bakalım. Şimdi tarot kartlarından yine seçelim.
Koyu koyu bir <laughs> renk oldu. Koyu renkler hep geldi bugün elime. Başlayalım enerji olarak güncel enerjisi ne durumda karşı tarafın? Ay, düşünen bir adam var bakın. Düşünüyor, kara kara düşünüyor. Ben neyi nasıl yaparım diye kara kara düşünen bir adam var. Ama sizden tek beklediği düzgün, olumlu bir anım. Yani sizin hep pozitif olmanızı bekliyor. Hep alttan almanızı, pozitif olmanızı, sizin hep adımlarınızın da bu şekilde olmasını istiyor. Bakın güneşle başladı aslında açılım. Bir açılımda güneş çıkarsa zaten <laughs> aslında hiç açılıma şimdi hani tamamen olumluya döndü. Bakın bütün açılım güneş kartıyla beraber. Güneşli günler sizi bekliyor. Bu kişi nasıl, neyi nasıl yaparım diye aslında düşünüyor diyebilirim. Şimdi beni dinleyenler erilse karşı tarafı dişli olarak algılayabilirler ama genelde dişiller dinliyor. O yüzden bakın burada bir enerji olarak zaten niyetlendiğimde düşünen adam çıktı. Hani bunu kendinize göre algılayabilirsiniz. Düşünen, taşınan, neyi nasıl yapacağını aslında kurgulamaya çalışan bir ya da neyi nasıl adım atacağını kurgulamaya çalışan bir kişi var karşınızda arkadaşlar. Yani zihinsel olarak ilişkiyi nasıl götüreceğini düşünen, neyi nasıl adım atmasını gerektiğini yani böyle kurgulayan bir karşı taraf var arkadaşlar. Yani siz onun hiçbir eylemde bulunmadığını düşünüyorsanız bu da karşınızdaki kişi de bu kişi de diyor ki ben adımlarımı düşünerek atmak istiyorum. Evet, adım atacağım ama bu adımlarım hani olumlu anlamda yani ileriye dönük olacağı için yani biraz sakin, sabırlı, istikrarlı, mantıksal bir adım atmam gerektiğini düşündüğüm için de belki ağır geliyorum, belki düşünerek geliyorum ama mantık çerçevesinde. Bakın karşı taraf çok mantıksal biri demek. Yani duyguları var ama duygularının haricinde de mantığıyla davranan bir karşı taraf var arkadaşlar. Ama bakın siz birbiriniz olmadığınız zaman inanılmaz bir boşluk içerisindesiniz. Karşı tarafta şu an bir boşluk içerisinde. Evet arkadaşlar, ay 11 çıkmış. Benim için zaten ruh eşi bağlantısıdır. Çok <laughs> çok sevdiğim bir rakamdır. Ne zaman böyle saatte de görsem hani bu rakamı çok severim. Hemen dilek tutarım. Bu kişi ruh eşiniz ve bir kadersel bir süreç var aranızda. Çok net. Yani bu ruh eşiniz, evet, o yüzden zaten zorlanıyorsunuz. Ama bakın etrafınızda maalesef ki etkileyen bazı faktörler var. Dış, çevresel faktörler var. Bu ilişkinin toparlanmasına ya da bu ilişkinin bir yere varmasına engel teşkil eden bazı durumlar var arkadaşlar. Bakın bu bir resmi bağlantı olabilir. İşte kişilerin ya da geçmişiyle ilgili hala koparamadığı bağları varsa bununla ilgili bazı sıkıntılar var aranızda. Ama inanılmaz, yani siz onun hayatında yoksanız inanılmaz bir boşluk içinde hissediyor kendini. Siz de onsuz zaten kendinizi böyle bir hiç hissediyorsunuz. Yani kafanız sürekli sanki Orada bu ilişkide ya da karşı tarafta ne yapıyor ne ediyor diye hep düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hani değersiz hissettirmiş belki son zamanlar ilişki içerisinde size. Biraz böyle sizin ona verdiğiniz değeri tam karşılığını alamamış olabilirsiniz arkadaşlar. Ama ay bakın ay o kadar benim için kadersel karttır bunlar. Ama kader nasıl arkadaş? Bazı değil mi? Bazı cüzi, hani cüzi kader vardır. Bir de külli kader, hani külli irade mi vardır? Yani bir bizim seçim yapabildiğimiz, bir de hani aslında bir çizgi var. Evet, kadersel bir yolumuz var ama bazı o küçük yol ayrımlarını aslında biz kendi hür irademizle karar veririz. Kadersel bir yoldasınız arkadaşlar. Evet, bu biraz imtihanlı bir yol, biraz sınavları olan bir yol ama bu yolda attığınız, aslında cebinize attığınız her taş size tecrübe olarak geri dönüyor. Yani bu ilişkiden çok şey öğrenmiş olabilirsiniz. Bu ilişki içerisinde çok farkındalığınız artmış olabilir. Hayata karşı bakış açınız değişmiş olabilir. Ama bir değerle ilgili bir sıkıntı var. Yani ben sana o kadar değer verdim, sen sanki bana o değeri vermedin gibi karşı tarafı suçladığınız ya da haksız gördüğünüz bazı konular, durumlar var. Karşı taraf biraz bencil biri olabilir arkadaşlar. Yani biraz kendi tarafını düşünen, dediğim dedik, daha böyle hep bana hep bana diyen bazı hani böyle insanlar vardır. Yani illaki çevremizde. Karşı tarafın enerjisi de birazcık bencil. Yani hep kendini, kendi tarafını ve kendini haklı gören sabit fikirli bir kişi. Hani bu fikirlerini değiştirmesi biraz zorlu. Hani siz eğer bu döneme kadar böyle birazcık uğraştıysanız, hani eğer onu böyle o yönünden ya da kararlarından vazgeçirmeye ya da yönünü çevirmeye, değişmeyecek bir tutum var. Yani sizin bu şekilde bunu kabul etmeniz gerekiyor. Değişmeyecek bir tutum var ama karşı taraf bakın bu dönemde uğraştığı ne her ne ise, bakın bu iş anlamında da olabilir, ailesel problemler de olabilir. Ama bu size geliş adımını kurguluyor. Yani çok evet ağırdan alıyor ama kurguluyor. Hani sürekli de kafasında bu konuları düşünüp duran bir karşı taraf var arkadaşlar. Peki duyguları tam ne olarak? Yani ne size karşı şu an duyguları ne? Siz ona hiç güvenmiyorsunuz. <laughs> Neden böyle bir güvensizlik var? <laughs> Bir güvensizlik var. Karşı tarafına bakın arkadaş, bir karar verme dönemi var. Yani şu an karşı tarafın enerjisinde bir karar verme. Sanki hayatında iki yol ayrımı var. Ya bu yolu seçecek ya bu yolu seçecek. Yani ikiye bölünmüş bir kalbi var. Bu bir bakın ayrılık olabilir. Yani ben ayrılayım mı ya da devam mı edelim ilişkiye gibi, ya da arada derede kalmış bir ilişki yaşıyorsanız, bazı böyle engeller varsa aranızda, ne demek istedim çok iyi anladınız. Burada bir seçim yapması gereken bir arife geliyor artık. Çok yaklaşmış. Burada hani o yüzden de düşünüp taşınıyor sürekli ama neyi nasıl yapacağını bilemediği için de bir çıkmaz içinde.
Ama bakın kötü enerjiler var kişinin üstünde. Yani bunu çok net söyleyeceğim. Çok sevmem böyle kötü şeyleri <laughs> konuşmayı ama bugün açtığım açılımda birazcık düşman enerjiler var etrafınızda dolaşan. Bakın illa bu kötü bir şey yapılmış demiyorum ama yani büyü gibi, sihir gibi olmayabilir ama bir kötü niyet, bir kem göz, işte nazar, yani böyle bir şeyler sizi etkilemiş olabilir. Hani çevrenizdeki insanlar sizin ilişkinizi kıskanmış olabilir, arkadaş çevrenizden birinin gözü değmiş olabilir. Bazen bakın insanlar iyidir, iyi niyetlidir ama gözü değer. Yani ilişkinize, kendi belki öyle bir ilişki yaşamadığı için lütfen bu konuları biraz çok kimseyle paylaşmamayı tercih edin. Biraz kendi içinizde yaşayın arkadaşlar. Kişi aslında şu an dinlenmeye çekilmiş, kendi içine dönmüş, bir karar verme aşamasına gelmiş kalpsel olarak. Ama bakın onu bağlayan hayatında maalesef resmi evraklar var. Yani bu bakın bir sözleşme olabilir. Biriyle bir boşanma süreci olabilir. Yani bunlarla ilgili bir uğraşısı var. Ve bunlarla ilgili bir çatışma var. Bakın bu aynı zamanda eğer üçlü bir durum yoksa ilişkide, yani bu açılım için iş hayatıyla ilgili mesela bir tayin bekliyor olabilir. Bir ne bileyim hani bir terfi bekliyor olabilir. Sanki bu iş, yani sizin ilişkinizin devamı bu sözleşmeye bağlı. Yani kişinin hayatındaki bu yazılı konu neyse resmi anlamda bununla ilgili bakın burada bir mücadele, bir kavga, bir sürtüşme, yani bir çaba gösterilmesi gereken bir şey var. Ha evet, yavaş ilerliyor bu konu ama arkadaşlar bu sözleşme konusu her neyse bu çözüldüğü zaman zaten her şey ileriye doğru gidecek. Ama kişi bir şeyleri kaybetmeme derdinde. Bakın hayatında sahip olduğu maddi değerler olabilir. İş hayatıyla ilgili bazı işte değerler olabilir. Ne bileyim hani karşı tarafa belki bir para vermesi gerekiyordur ya da bir ev, araba, böyle bir şey. Yani bunları da kaybetmek istemeyen biri. Biraz böyle hani sahip olduğu değerleri kaybetmek istemeyen biri var karşınızda. Yani maddi konularda da hayatında zorlu bir süreçten geçiyor olabilir. Sizin yanınızda biraz kendini daha nasıl diyeyim? Yani sizi daha güçlü görüyor olabilir bu kişi diyeceğim. Bu konuları çözerse arkadaşlar ondan sonra bir rahatlama dönemi başlayacak. Ama kalbinde çözemediği ve hani çabaladığı bu yazılı şey neyse sözleşme, bu hukuki bir şey olabilir. Belki bir mahkeme var. Bu mahkeme çözüldükten sonra sizinle ilişki daha artık, yani bu çözüldükten sonra bakın ama bir mücadele, çaba var ama bir şeyi de kaybetmek istemiyorum. Ben hayatımdaki sahip olduğum değerleri de kaybetmek istemiyorum. Belki çocuk var arada, çocukları da kaybetmek istemiyor olabilir kişi. Sahip olduğu maddi konularını kaybetmek istemiyor olabilir. Bir düzen, bir işte mal varlığı da olabilir arkadaşlar. Böyle bir şey var ama çok net diyebilirim.
Ama bu yazılı şey neyse, bu çözüldükten sonra sizin işiniz de çözülüyor arkadaşlar. Çok net. Evet, stratejik gitmesi gerekiyor. Stratejik gitmesi gerektiği için de her şeyi biraz ağırdan alıyor. Ha şimdi sizden biraz uzaklaşmış olabilir. Ayrılmış olabilirsiniz. Birbirinizle iletişimi şu an kesmiş olabilirsiniz. Ama bakın hiç üzülmeyin, bu süreç sizin lehinize. Ya da biraz yol farkı olabilir aranızda. Bir yol olabilir. Yani karşılıklı olarak çok uzak mesafede oturmasanız bile ama birbirinizi çok görmüyor olabilirsiniz bu dönemde. Böyle bir süreç var. Yani biraz uzaklaşmayı seçmiş. Aslında bu dönemi hani idare etmeye çalışıyor. Aslında karşı taraf bakın sizi de korumak için sizden biraz geri çekilmiş olabilir. Çünkü hayatındaki bu hani sözleşme ya da mahkemelik durum ne ise bunu çözmesi gerekiyor ve bunu çözmesinde de stratejik davranması gerekiyor ki pürüzsüz bu ilişkiden çıkabilsin arkadaşlar. Aslında bana çok anlattı bir şeyleri. Siz de umarım anlamışsınızdır. Ama bakın bu ilişki için ikinci bir şans olacak. Yeni bir başlangıç olacak. Sadece şu an geçici bir ayrılık dönemindesiniz. Geçici bir uzaklaşma dönemindesiniz birbirinizle. Bu bir iletişimsizlik olabilir aynı zamanda. Kişi stratejik davranıyor ama. Yani bunda bir emin olun. Neden böyle davranıyor diye soruyorsanız kendi kendinize. Bakın bu kadersel bağlantı, zorlu bir bağlantı. Evet, ruh eşiniz karşı taraf. Evet, engelli bir bazı durumlar var ama tabii ki herkesin senaryosu farklı. Ama karşı taraf çok stratejik davranıyor. Size karşı, ilişkiye karşı ve etrafındaki olan insanlara karşı da olabilir bu aynı zamanda. Bakın aileye karşı da olabilir. Yani hayatındaki bazı sorumluluklarını bir düzene sokması gerektiği için de böyle stratejik hareketler yapıp belki bu dönemde biraz sizden uzaklaşmak ya da ilişkiden biraz kopmak, hani önüne bakmak istemiş. Ama bakın ikinci bir şans vereceksiniz birbirinize karşılıklı olarak. Şimdi eylemsel olarak ben bu kartları açmıştım. Eylemde bakın evet bu kişi maddi konularını toparlarsa, yani bu kaybetmemesi gereken konu her neyse onları kaybetmezse zaten size güzel büyük bir adımla gelecek. Ama siz bu dönemde bir köşenize çekilmişsiniz. Sanki böyle bir kıskançlıkla çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani onun hayatında ne oluyor, ne bitiyor? Acaba biri var mı? Yani bu enerjiyi kendinize çekerseniz ama bunu yaşarsınız. Lütfen bu hani birazcık böyle aldatılma korkusu, kandırılma korkusu illa üçüncü bir kişi tarafından değil de yani acaba bana söyledikleri yalan mı? Siz oturmuşsunuz bir köşenize sürekli bunu düşünüyorsunuz. Acaba beni kandırıyor mu? Acaba beni sevmedi mi? Acaba beni kullandı mı? Hep böyle kafanızda bu yapı var. Bakın ama kişi bu maddi konusu neyse ya da elde etmesi gereken hangi konu varsa hayatında ona sahip olduktan sonra zaten bakın size Kalıcı somut bir adımla gelecek. Eylem ağır geliyor ama kalıcı bir somut adımla gelecek arkadaşlar. Evet, şu an bir savunmada kendini. Çünkü hayatımda diyor mücadele etmem gereken şeyler var. Evet, o yüzden geri çekildim ama senden de bu zamanı istiyorum. Çünkü ben bunları bir şekilde yoluna koymam gerekiyor diyor. Siz de bu dönemde hep bakın yani aynı şeyler çıkıyor. Bakın burada bir kıskanç kadın enerjisi, burada da yine kıskançlık kartı. Yani hep bir üçüncü kişi var mı? Bu yüzden mi yaptı? Acaba biriyle yazışıyor mu? Ondan mı bana böyle yaptı? Alternatif var mıydı? Ondan mı bana böyle geri döndü, arkasını döndü gibi bir hani konu var aranızda. Lütfen bu kıskançlık duygusundan bir çıkın. Onların hepsi seni bana hazırlar demeniz lazım. Böyle bir enerjiye geçmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü zaten siz kadersel bir şey yaşıyorsunuz. Yani hemen ister erkek olsun karşı taraf, ister hani ister eril olsun, ister dişil olsun. Kadersel ya da ruh eşi bağlantıları öyle hani geçici ilişki değildir. Yani öyle yüzeysel bir şey yoktur. Derinden insanlar hisseder. Hem hüznü hem sevgiyi, iki tarafı da. Yani iki şeyi de çok derinden hissedersiniz. Ama o yüzden de böyle zaman zaman birbirinize bir düşman kesiliyorsunuz sanki. Yani siz bir kıskanıyorsunuz, bir öfkeleniyorsunuz. O yüzden de bir düşmanlık yaratıyorsunuz. Karşı tarafa bir gıcıklanmışsınız yani. Hani bir gelse de ben de ona hesap sorsam gibi. Lütfen şu duygudan çıkın. Bir kıskançlık duygusu var, bir de düşmanlık duygusu. Bakın bir nefret duygusu var. Hani ona yaptıklarını belki affedemiyor olabilirsiniz. O yüzden de böyle bir hani ona sinirli olabilirsiniz. Bu duygudan çıkmanız lazım. Savunmada kendisi. Mücadele, çaba gösterdiği bir dönemde savunmada kendisi arkadaşlar. Sakin olun. Evet, dengeye gelirseniz zaten bakın denge meleği çıktı. Eylem olarak da denge yine bir şifayı gösterir bize kartlarda. Dengelenmeniz lazım. Bir dengeye gelmesi lazım bu ilişkinin de. Hem alma verme dengesi hem hayata bakışla. Yani şöyle diyeyim. Hani ilişkiler hep bir dengede, aslında hayat bir dengeden ibarettir. Yani çoğu da her şeyin zarardır, azı da zarardır gibi. Yani böyle bir dengeye gelmeniz gerekiyor ama bu şifalanma bir barışmadır aynı zamanda. Evet, lütfen bu acele etmeyin. Acele etmeyin, gerginseniz de bu gerginlikten çıkın. Kişi zaten aşkından, tutkusundan size gelecek. Yani başka bir konu gibi kafanızda bir şeyler varsa, işte beni kullanıyor mu, belki maddi bir destek gösterdiniz. Belki bu yüzden size tekrar geleceğini düşünüyorsunuz. Böyle konulardan uzaklaşın. Bu kişi duygularıyla, tutkusuyla böyle bir adımla gelecek arkadaşlar. Evet, ağırdan gelen bir adım var ama kadersel bir süreç var. Peki kadersel kavuşma, evet hani çok tutku var arada, inanılmaz bir kadersel kavuşma olur mu? Olursa nasıl olur? Hayatlarınızda bir şeyleri bırakmanız lazım. Ya karşı tarafın ya sizin, belki ikinizin de. Bir şeyleri bitirmeniz, üstünü kapatmanız, yeniden bir başlangıç yapmanız gerekiyor.
Yani bu ilişki biraz zorlu bir ilişki, evet. Ama bir şeylerin ya geçmişte yaşadığınız bazı konuların üstünü tamamen kapatmanız lazım. Hem sizin hem karşı tarafın ya da tek tarafın da olabilir bu. Bir şeyleri net olarak bitirmesi lazım. Yani evlilikse evlilik, çocuk konusu çocuk. Yani bu problemler neyse onu çözecek. Yani çözülecek bakın bu gelecekte. Bu net olarak bir bitişi gösterir. Bir şeyler bitiyor karşı tarafın hayatında, yeniden bir şeyler başlıyor. Sadece size düşen sabretmek. Ha tabii ki bu sabır konusunda zorlanıyor olabilirsiniz, yaralanıyor olabilirsiniz aynı zamanda bu konular hakkında, bu konularla beraber. Evet ama bakın bir bitişten sonra hayatlarınızdaki, yani bu iki tarafında olabilir, tek taraflı da olabilir. Yeni bir başlangıç kapıda, sadece sabırlı olmanız lazım. Ondan sonra zaten duygular şelale arkadaşlar. <laughs> Çok güzel kartlar çıktı. Duygular şelale. Yani kişi duygularını o zaman size daha net açıklayabilecek. Çok o zaman daha net bir şeyler olacak aranızda ve bakın somut bir teklifle, somut bir adımla gelecek. Ama hayatındaki bir şeyleri tamamen silip süpürmesi, temizlemesi gereken bir dönem var karşı tarafın arkadaşlar. Ama kadersel bir kavuşma var mı dedik. Evet ve bakın balayı kartla ters döndü. Demek ki bu kavuşmadan sonra ya da bu bir barışmadan sonra bir tatile gidecek olabilirsiniz ya da bir yere bir şeyler yapmaya gidecek olabilirsiniz birlikte. Kendi kendine kart attı. Ben de aldım, kabul ettim. Sizin adınıza çok sevindim. Hala yaz devam ediyor. Ben de Muğla'dayım biliyorsunuz. Bizim buralar inanılmaz hala sıcak. Şimdi beni dinleyen taraf ne yapsın? Tamam, sabretti, okey, bekledi. Ne yapsın peki? Yani bu dönem geçirmek, bu dönemi geçirmek çok zorlu olabilir beni dinleyenler için. Melek kartları bize bakalım ne söyleyeceksin? Bize bir akıl ver. Ne yapsın beni dinleyenler, beni dinleyen taraf? Bazen sınır koyun diyor. Sınırlarınızı bilin. Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Bakın burada bir duruş sergilemeniz gerekiyor deme. Demek ki bazen hayır demeniz gerekiyor bazı konularda. Karşı tarafın bu bitirmesi gereken konu her neyse sizin burada bir duruş sergilemeniz ve sınır koymanız gerekiyor. Ben çok severim bu kartı aslında. Evet, sınır koyarsanız, bakın bir duruş sergilerseniz karşı tarafa karşı zaten ondan sonra siz vermekten ziyade almaya geçeceksiniz. İlişkide çok verici tarafsanız bu dengeyi değiştirin arkadaşlar. Özellikle dişiler için diyorum, alıcı, dişi alıcı taraftır. Verici taraf değildir, alıcı taraftır. O yüzden de siz alın, yani sevgiyi alın. Hani karşı tarafın işte ilgisini, şefkatini siz alın. Hep vererek yani ilerlemiş olabilirsiniz ama burada dengeyi bozmuşsunuz. Almak için kendine izin ver. Bu ön sezin, enerjini ve başkalarına verebilme kabiliyetini arttıracaktır. Yani vermek için ilk önce alman lazım diyor bir şeylere. Siz bir şeyleri görmeden Netleşmeden karşı taraf, lütfen siz kendinizden ödün vermeyin. Kartlarda diyor ki sınırınızı koyun arkadaşlar. Sınırınızı koyarsanız zaten kişi duruşunu çok netleştirecek. Bu seçim yapamadığı her neyse o seçimi yapıp size gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Çok güzel bir açılım oldu. Ben sizin yerinize aldım, kabul ettim. Umarım kolektif de buradan uyumlanmıştır bana. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram yazıyor. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Lütfen aramayın, yazılı olarak ulaşın. O şekilde randevu çalışıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.